Ege Denizi'nde 6.3 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Muğla'nın Marmaris ilçesi ve çevresinde de hissedilen bir deprem meydana geldi. Kandilli Deprem Araştırma Enstitüsü, saat 12.24'te meydana gelen depremin merkez üssünü Girit'in doğusu, büyüklüğünü ise 6,3 olarak açıkladı. Girit'te bazı ev ve işyerlerinde hasar meydana geldi. Ada halkı ev ve işyerlerine giremiyor. Ege Denizi'nde yer alan Girit Adası'nda meydana gelen deprem İzmir, Muğla, Aydın ve Denizli'de de hissedildi. Depremde yaralı ya da can kaybı olup olmadığına dair henüz açıklama yapılmadı. AFAD verilerine göre deprem yerin 6.6 kilometre derininde gerçekleşti. Girit'te panik var. Deprem, Türkiye'de Muğla, Aydın ve İzmir'de hafif, Girit'te ise Kandiye ve Doğu Girit bölgesinde şiddetli hissedildi. Depremi hissedenler ev ve işyerlerinden çıkarak parklara ve boş alanlara koşturarak bir süre heyecan içinde bekledi. Sişa Belediye Başkanı George Zervakis yaptığı açıklamada şu ana kadar herhangi bir can ve mal kaybı olmadığını ancak kırsal bölgelerdeki iletişimin güçlükle yapılabildiğini söyledi. Lasidi ilindeki bazı ev ve işyerlerinde ise çatlaklar oluştuğu, ada halkının yaklaşık panik yaşadığı, ev ve işyerlerine giremediği belirtildi. Girit adasındaki Arkalçori kentinde 28 Eylül'de meydana gelen 6.5 büyüklüğündeki depremde 1190 ev ve işyeri kullanılamaz hale gelmiş, bir kişi yaşamını yitirmiş, 29 kişi yaralanmıştı. Zakros kenti açıklarında denizde meydana gelen deprem ile Arkalçori depreminin aynı fay hattında olmadığı belirtildi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.